Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed merhameti ve şefkatiyle insanların acılarını ve sıkıntılarını görünce dayanamaz. Onun da gözleri yaşarırdı. Allah Resulü'nü hayatında çok kıymetli yere sahip olan zatların vefatından sonra da ağlamıştı. Her ne kadar Yüce Allah'ın yanına gitmelerinden hoşnut da olsa, dünya hayatının nimetlerinden sevdiği bir insanın kaybı onu derinden üzmüştür. Efendimiz peygamberliğinin onuncu yılında amcası Ebu Talip ve kendisine ilk inanan Hazreti Hatice'nin vefatı sonrası dayanamayıp gözyaşı dökmüştür. Bu iki en sevdiği insanı kaybetmesi o dönemin hüzün senesi olarak anılmasına neden olmuştur. Efendimiz maddi aleminin büyük acılarından olan evlat acısını da tatmış, gözlerinden yaş gelmesine sebep olmuştur. Sevdiği insanların kaybının dışında Allah Resulü sık sık tıpkı bir annenin yavrusuna olan düşkünlüğünden daha da fazla ümmetinin geleceğini de düşünür, bunu düşündükçe de gözleri yaşarırdı. Hazreti Muhammed'in bu özelliği ayette şöyle buyurulmaktadır. Andolsun size kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Hazreti Muhammed ümmeti için birçok konuda endişeliydi. Onun ümmeti için en büyük korkusu onların İslam'dan uzaklaşmaları ve Allah'ın yolundan sapmalarıydı. İşte bu yüzden hep Allah'a ibadet etmeleri, İslam'ın emirlerine uymaları ve kötülüklerden uzak durmaları konusunda uyardı. O ümmetine şu sözleri söylemiştir. Ey insanlar! Allah'tan korkun ve benden sonra ümmetime kötülük yapmayın. Ben ümmetimin akıbeti için çok korkuyorum. Hazreti Muhammed ümmetini şu konularda uyarmaktadır. Fakirlik ve yoksulluk. Hazreti Muhammed ümmetini fakirlik ve yoksulluk konusunda çok uyarmıştır. O ümmetine şu sözleri söylemiştir. Fakirlik ve yoksulluk ümmetimin başına gelecek en büyük belalardan biridir. İç çatışmalar. Hazreti Muhammed ümmetini iç çatışmalar konusunda da uyarmıştır. O ümmetine şu sözleri söylemiştir. Ümmetimin en büyük düşmanı iç çatışmalardır. Düşman saldırıları. Hazreti Muhammed ümmetini düşman saldırıları konusunda da uyarmıştır. Şöyle söylemiştir. Ümmetimi düşman saldırılarından Allah'a sığınıyorum. Hazreti Muhammed'in ümmeti için korkuları, onun ümmetine olan sevgisini ve şefkatini göstermektedir. O, ümmetini Allah'ın yolundan sapmaktan ve kötülüklerden korumak için elinden geleni yapmıştır.
Ümmetin çektiği sıkıntıları düşünen Peygamberimiz, merhameti ve şefkat dolu biçimde Allah'a yakarmıştır. Bir gün Allah'ın Resulü, Allah'ım ümmetimi koru, ümmetime merhamet et diye yalvararak ağladı. Bunun üzerine Cenab-ı Hak, ey Cebrail, Rabbin her şeyi daha iyi bilir ama gidip Muhammed'e niçin ağladığını sor buyurdu. Cebrail geldi. Resulullah Efendimiz ona ümmeti için duyduğu endişe sebebiyle ağladığını bildirdi. Hazreti Cebrail'in dönüp durumu haber vermesi üzerine Allahü Teala, ey Cebrail, Muhammed'e git ve ona ümmetin hususunda seni razı edeceğiz ve seni asla üzmeyeceğiz, müjdemizi ulaştır buyurdu. Peygamberimizin ümmetine olan merhametini sergileyen diğer bir manzarayı da Abdullah İbni Mesud şöyle anlatır. Bir defasında Hazreti Peygamber, ey İbni Mesud, bana Kur'an oku diye emretti. Ben de, ya Resulallah, Kur'an size vahyedildiği halde onu size ben mi okuyacağım dedim. Peygamber Efendimiz, ben Kur'an'ı başkasından dinlemeyi de severim buyurdu. Ben de Nisa suresini okumaya başladım. Ne zaman ki her bir ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni onlara şahit olarak gösterdiğimiz zaman halleri nice olacak ayeti kerimesine geldim. Allah Resulü kafi buyurdular. O esnada baktım ki Resulullah Efendimizin gözlerinden yaşlar akıyor. Bu hadisede Allah Resulü'nün ümmetine olan şefkat ve merhametini teyit etmektedir. Zira kıyamet günü kitabını oku. Bugün sana hesap sorucu olarak nefsin kafidir buyuracak ve ümmetin günahları ortaya dökülecektir. Biraz önceki hadis-i şerifte de o uhrevi manzarayı hatırlattığı için ümmetine şefkatle dolu rakik kalbi buna dayanamayan Peygamberimiz inci taneleri gözyaşlarını dökecektir. Yine Resul Ekrem Efendimiz buyurdular. Allah Teala Hazretleri şu ayetle ümmetim için bana iki eman indirdi. Birincisi, sen aralarında olduğun müddetçe Allah onlara umumi bir azap indirmeyecektir. İkincisi, onlar istiğfarda bulundukları müddetçe Allah onlara azap etmeyecektir. Ben aralarından ayrıldığımda Allah'ın azabını önleyecek ikinci eman olan istiğfarı kıyamete kadar ümmetimin yanına bırakıyorum. Efendimizin şefkati, onun İslam'ın temel ilkelerinden biri olan merhameti hayata geçirdiğini bizlere gösterir. O sadece kendi ümmetine değil, tüm insanlığa karşı şefkatli bir tavır sergilemiştir.
Kişi sevdiğiyle beraberdir hadisi şerifini de akıldan çıkarmaması gereken bir mümin, peygamber sevgisini eğer böyle gönlünde taşırsa tıpkı onun gibi çevresine muhabbet gözüyle bakar ve hem Yüce Allah'ı ve hem de onun nebisini üzmekten korkar. Umulur ki cennette onun sevinci olabilecek kurtuluşa eren müminlerden olalım.